Nazlı. Acele etmiyorum. Böyle yapmıyorum. Kızları çağırdım. Kızlar geldi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yine. Gelinlik de dönsün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 ve 2 tık. 1 ve 2 tık. Bunu yapmayın. Bu olmaz. Gelinlikle hoş durmaz. Orta, zarif, asil. Ama bunu da yapmayın. 1 ve 2 tık. Bunu istemiyorum. 1 ve 2 tık. 1 ve 2 tık. Ellerde 1 ve isim gözüksün. 2 tık. 1 ve 2. Dönerken ne dedik? Dönerken parmak ucunda dönmeyin çünkü topuklu giyeceksiniz. Sizi riske atmak istemiyorum. Böyle böyle biraz böyle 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 döndüm. Selam, poz veriyorum.